Arkadaşlar hepinize selamlar. Şöyle bir kahve keyfi yaptım da düşündüm. Dedim şu bizim Satsuma'yı bir muayeneye sokalım. Bir adam edelim yani, plakasını falan alalım. En son bildiğiniz üzere şeyi çözmüştük. Beyaz duman atma sorununu çözdük. Şimdi de muayeneye sokalım. Kaputu da takalım yoksa geçemeyiz muayeneden. Bu arada aracın rengi çok güzel değil mi ya? Bak tiki görmüştüm az önce. Kaçtı. Hadi tik. Heh, tamam. Şöyle nazikçe açın. Sonuna kadar basarsan, basarsanız sol tıka vidaları sıkılı olmadığı için olmuyor yani, kırılıyor. Tamamdır. Şimdi aracımızı bir çalıştıralım, sesini duyalım. Beyaz duman sorununu çözdüğümüzden beri hiç marş yapmadım. Çalışacak mı? Evet, çalışmaz mı be? Bakın hiç istop etme yok. O beyaz duman atarken istop ediyordu. Rölantide durmuyordu. Tamam, güzel. Şimdi fenli muayene için bu takım çantası şart. Bunu bir bagaja atalım. Bagajda boya kalmış. Atalım, fırlatalım. Şimdi başka bir reflektör lazım. Bir de istepne lazım. Stepne yani yedek lastik. Tekerlek. Şimdi başka bir şeye ihtiyacımız yok sanırım. Şunu da kapağını kapatalım. Direkt şey ya. Şunları bir de bir takalım. Bunlar da şey, kapak. Jantı güzel göstermesi için. R R yazıyor. Right. Ama right değil sanırım. Solmuş. Solunmuş. Bu da on mu? Ön mü? Bakalım. Karışık ya bunlar. Deneyip bulacağız. Tamam, bu da.
Bu da diğer tarafın sanırım. Aynen. Neresi kaldı? Sol taraf. Tamam. Birazcık da olsa şekil kattı. Kusura bakmayın, telefonum çaldı da. Şimdi şey yapalım. Muayeneye götüreceğiz ya. Bagajda bir tane reflektör olması gerekiyor. Üçgen. Hani bir arıza yaparsa falan yol kenarında durup arabanın arkasına koyuyoruz ya. Ondan lazım, gece parlıyor falan. Şimdi onu nerede gö- e, bulabileceğinizi göstereceğim. Şimdi el freni salmıştık aynen. Şu el freninden hep sıkıntı oluyor. Durun bir dakika. Şey yapmak istiyorum arabayı ya. Otomatik debriyajı kaldıracağım. Bakın, auto clutch. Yani bu şey demek, debriyaj demek. Bunu kaldırayım. Başka da yapacağımız bir şey yok. Tamam. Şimdi araba daha çok stop edebilir. Yani her şey benim kontrolümde şu an. Gene çok geliyor olabilir, sesi bir tık kısayım. Araba çok iyi ya. Şu contayı değiştirdikten sonra var ya, of. Şimdi neden buraya geldim diyorsunuz değil mi? Reflekt-, reflektörü almaya. Şöyle düzeltelim arabayı. Bakın reflektör burada. Şu traktörün arkasındaki bu çıkabiliyor. Şöyle üstüne geldiğinizde sağ tık yapın. Hemen düşüyor. Bunun bagajda olması gerekiyor. Bu olmadan geçemiyorsunuz. Yani daha önce denemedim bunsuz geçmeyi ama muhtemelen geçemezsiniz ya. Şimdi bagajda bir de stepne olması lazım. Onu nereden bulabiliriz? Şimdi onu da göstereceğim.
Emniyet kemerini unutmayın. Her videoda söylüyorum. Ne oldu? Kayış, kayış. Vallahi kayış. Çıkart şunu. Kayış ötüyor böyle kedi miyavlaması gibi. Bakın şu kayış. V kayışı. Aa, alternatör. İstop etti zaten. Abi alternatör sıkışmış. Şimdi ben bunu nasıl eve götüreceğim? Alternatör şu şarj dinamosu alternatör diye geçiyor. Bu sıkışmış. Ya kayışta bir şey var. Bunu evin oraya kadar götürebilir miyim ki ya? Neyse bir deneyelim. Vallahi tam da şeye gidecektik ya, ne güzel. Fenli muayeneye gidecektik. Evde başka da kayış da yok. Ne güzel muayeneye gidiyorduk ya. Şimdi dağıtmasak motoru bari. Tamam kalsın öyle, hemen stop edelim hemen. Bir kayış alalım. Bir dakika dur, kapıyı kapatma. Şu çalıştırayım bir. Jikleyi de çekeyim, yoksa zorluk çıktığı için motoru stop ediyor. Lan bu olacak iş mi şimdi ya? Bakın bu dönmüyor. Bu dönmediği için araba şarj da etmiyor. Şu an aküyü bile bitirebiliriz. O yüzden hemen stop edelim. İndir jikleyi de. Bakın ya kayışta bir şey var ya da alternatörde. Şimdi ben hemen gidip kayış alayım şu arılı araçla. Dur şeyi de almadık. Kafa gitti ki. Anektarını almadık bunun, anektarını. Ha. Lan motor da arkada. Neyse kalsın ya. Bunu hep arkada taşıyacağım böyle.
Şimdi geldim ben. Bir tane kayış alalım. Bakalım kayıştan mı? Oo, bu arada şeyimiz gelmiş. Bakın siparişlerimiz gelmiş. Bunları da sonra alırız artık. Şu arabayı artık bir adam edelim.
Kyllä tää lamakin kohtelee aika kaltoin tätä minunkin pihaa.
Ondan sonra artık. İstop etti de az önce çalıştırmak zorunda kaldım yine. Lan vurduk. Neyse. Getirmeyi başardım kayışı. Dur istop edelim çalışmasın. Bu da benzin yakıyor sonuçta. Şimdi açalım hemen. Bu kayışı takalım. Bakalım sorun kayışta mı? Bence değil ya. yüzde doksan dokuz şarj dinamosu patladı, cortladı. Şimdi öğreneceğiz. Sonra gidip onu değiştirmemiz lazım. Ondan sonra aracı muayeneye sokabileceğiz. Yine Eşref Usta'dan bunu değiştirmek zorundayız. Şöyle şunu geri alalım. Tamam. Şöyle alternatör belt, yani alternatör kayış dediği zaman sağ tık ve bitti bunun işi. Sen çöpsün. Yeni kayışımızı takalım. Bakalım sonuç ne? Şimdi yine bunu kaydırıyoruz. En sağ. En sağ kaydıralım. Yine aynı sorun varsa şarj dinamosu, alternatör gitti, cortladı. Bak yine aynı sorun. Göstereyim sizlere de. Bakın. Alternatör cortlamış. İstop edelim, aküyü de bitirmeyelim. Tamam. Şimdi gideceğiz, bu alternatörü Eşref Usta'dan değiştireceğiz. Ya video muayene videosu olacaktı. Fakat aksilikler bitmiyor ya. Neyse bir dahaki videoya artık. Bir dahaki video, bir dahaki video diye diye şu koyalım yeni. En azından kayışı yenilemiş olduk ya. Şimdi bunu sökemeyiz. Ee, bakalım. Çünkü arkada vidası var. Bakalım. Kaçtı o? sekiz miydi ya? Hayır ya. Şimdi bütün su boşaldı.
Hadi ama artık. Ya benim amacım bu değil de ya. Gitti şimdi bütün su. Vallahi bir de su koyacağız şimdi. Şunun arkada bir tane video vardı. Şu filtreyi de söksek mi? Bakın şurada bir tane var. Şurada. Kaçmış o ya? sekiz falan diye hatırlıyorum ama inşallah öyledir. Bunu açık ağızla yapacağız sanırım. Çünkü bu civata. Ya somun pardon, ne civatası. Şimdi bunu da çıkartalım da artık muayeneye gitmiyoruz ya. Her şeyi ö-, öteki videoda anlatacağım. Şimdi sekiz yedi gibisinden duruyor ama bakalım bir. Değilmiş. Şurada yukarıda da var mı? Var gibi gözüküyor. Sanırım o sökülü ya. Vallahi onu unutmuşuz galiba. Belki de o yüzden cortladı. dokuz değil, on on bir mi? Aynen. Bak bunu sök, e, sök, sökülüymüş, bunu takmamışız. Garanti oradan cortladı diye tahmin ediyorum. Şurada vidası var, tamam. Bir dakika, burada da var. Bak bir tanesini takmışız, diğerini takmamışız. Dinamoyu bu yüzden bozduk sanırım. Bir tane daha mı var? Bunu nasıl sökeceğiz şimdi? Dur içeriden bakayım. Kapının da üstüne çıktık. Ya şu filtreyi sökeceğim ya. Çok engel oluyor. Nerede altı? altıyı ver. Şimdi bakalım. Heh, ne güzel ya.
Ben bunu neden sökemiyorum bir bakıp geleyim ya. Arkadaşlar buldum. Şimdi buradan fark etmez cır cır açık ağız. yediyi alıyorsunuz. Ve şurada gördüğünüz şu vida var. Bunu söküyorsunuz. Bu alternatörle birlikte gelecek. Bakın alternatör yazdı. Sağ tık. Gördünüz mü? Şimdi bunu değiştireceğiz. Arkadaki vidayı sıkmadığımız için zamanla bozmuş. Lan arkaya gitti bu da. Ne oluyor oğlum? Şu motoru çıkaralım ya içeriden. Vallahi bu sıkıntı yaratacak. Bak şaha kalktı. Yakaladım seni. Heh. Bakın şimdi bunu buraya koyuyorum. Bakın bunu buraya koyayım. Şuraya. Geldiğimizde bu olmayacak. Lan anahtarı almadık. Bir şeyi halletsek bir şey çıkıyor ya. Bak. Debriyajı komple kendim aldığım için, otomatik debriyajı bıraktığım için maalesef bu arabada biraz sıkıntı yaratıyor. Satsuma'da değil de debriyajı bir kere basıp çekmem gerekiyor. Bir de klavyeden oynamamdan kaynaklı sıkıntı oluyor. Eşref Usta'nın orada görüşmek üzere. Arkadaşlar geldim. Dyno'yu da sokalım arabaya ya. Hep yapacağım diyorum ama bir türlü kısmet olmuyor.
No terve, terve.
Bakın dinamomuz burada.
Mikä oli pojalla mielessä?
Nasılsın Eşref abi? Eyvallah ben de iyiyim. Abi dinamo bozuldu ya. Vallahi. Alıyorum bunu. Tamam sağ ol. Bakın yeni dinamomuz burada. Hemen alalım. Hadi gel artık. Böyle üstten tutuluyor. Her taraftan tutulmuyor. Nasıl bir şeyse bu da. Bakın bir dahakine bunu sıkacağım. Bir daha bunda bir sıkıntı olmayacak. Eğer bu oyunda parçaları kaybederseniz bir daha gelmiyor. Haberiniz olsun.
Gidelim artık da düzeltelim aracımızı. Evde görüşürüz. Görüşelim mi? Öyle yapalım ya. Bakın bugün de cumaymış. Hafta sonunu videosuz geçireceğim. Şey yaparım ya, oyunu açık bırakırım. Zaman geçsin. İhtiyaçları gideririm arada. Yani oyuna başladığımızda pazartesi gününde olacağız oyunda. Haberiniz olsun. Hadi evde görüşürüz. Eve gidelim de artık şu sorunu halledelim ya. Dinamo duruyor mu? Duruyor, tamam. Hoşça kalın. Tren miren çarpmadan gene geldik. Satsumamız da burada. Hemen şöyle bırakalım aracı. Dinamo düşmüş. Olsun. Benden kaçamaz. Araba da böyle gasp edilmiş gibi duruyor. Tövbe tövbe. Bakalım diğer dinamo duruyor mu? Bakın kaybolmuş. Şuraya bırakmıştım. Kaybolmuş. Bu da yenilendi de geldi. Tiki gördüm az önce. Aynen. Şimdi kayışı da takalım. Şöyle hepsinin ortasına getirirsek olacak gibi duruyor diyecektim. Ne olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü vidasını sıkmadık. Şimdi kaçtı o? yedi diye hatırlıyorum. Aynen yedi olması lazım. Bakalım. Yes. Dur bir dakika. Yes. Şimdi de arkada dokuz on olması lazım. ondu. Bir tane vidası var. Onu da sıkalım hemen. Heh, şurada. Bir daha dinamomuz bozulmayacak. Çabuk bozulmayacak. Yine bozulur da.
Biz şuradan şu vidayı, şurada bir tane vida var diye başka bir daha vidayı sok-, söktük herhalde. Neyse ya, o da bir yerden patlak verir artık. O zaman düzeltiriz. Şunu şöyle geriye doğru ittirelim. Kayışı takalım. Tamam, mis gibi oldu. Yalnız arabada su yok. Çünkü hortumu çıkarttım yanlışlıkla. Başka bir tornavidayla sıkılacak. Şu an işimiz bitti. Bir de karbüratörü sökmüştük. Pardon, ne karbüratörü? Hava. Hava filtresini sökmüştük. Onu da hemen montajlayalım. Lan altıyı almadım ben. Tornavidayı mı almışım? Kafa gitti kafa. Tamam ya şu an. Bakın gördüğünüz gibi su bitmiş. Aynen su. Hortumu söktük, boşaldı orada. Yine çok koymayalım. Çok koyarsak yine conta patlayabilir. O yüzden şu kadar yeterli ya. Eğer baktık hararet yükseliyor, bir şey oldu, biraz daha ekleme yaparız. Ama olacağını sanmıyorum. Şimdi ben marş. Haydi bismillah, debriyaja basalım. Bu direkt bak, değdiriyorsun anahtarı, direkt çalışıyor ya. Bir an istop edecekmiş gibi bir hava oldu. Bakın kayış sesi düzeldi. Alternatörümüz dönüyor. Mis ya. Vallahi. Arkadaşlar bu sorunu da halletmiş olduk.
Aracımız yaşlandıkça sorunlar artıyor. Yani oyunda hız zaman hızlı geçiyor ya. Hani kilometre falan hızlı geçiyor. O yüzden oyun olduğu için araç yıpranıyor. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. Diğer videoda umarım, umarım muayeneye sokabiliriz bir sıkıntı çıkmazsa. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.